Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi bir Mobile'de arkadaşlar kutu açılımı yapacağız. Yeni bir hesap açtım. Saçma sapan bir hesaptı. Video için yaptım desem aslında. Ee, yalan olmaz. Böyle saçma sapan bir hesap. Bugün bu hesabı güzelleştireceğiz. Bakalım nasıl olacak. yedi yüz doksan G P'm var, altı bin iki yüz pardon yedi yüz doksan myclub param var, altı bin iki yüz G P'm var. Onlar yani myclub işimize yarayacak sadece. G P işimize yaramayacak. Burada da bir sürü kutumuz var yani. Bir sürü kutu var burada. Bunların hepsini açacağız. Öncelikle siyah toplardan başlıyorum. Evet, siyah toptan kim çıkacak? Geçelim mi? Geçmeyelim. Biraz beklesin. Evet. Mucize arıyoruz dedik. İtalya'ya gitti. Siyah top kim gelebilir? Juventus. on numara.
Dybala.
Dybala mı lan bu? Lan oğlum bir an Ronaldo sandım lan. Pardon lan, Ronaldo yedi giyiyordu.
Dybala'yı
Allah beni ne etsin.
Dybala'yı beleş veriyor ya.
Aynen, Dybala'yı bu arada önceden <laughs> beleş ya. Hatta şu an beleş verdi. Nerede o? Bakın burada.
Sana aynen.
Burada Dybala'yı beleş veriyor. Bana siyah toptan çıktı. Ben bir an Ronaldo sandım. on numara giymiyordu o, doğru. Bunu direkt geçeceğim. Ne çıkacak? Benzema. Benzema. Güzel. Tamam, şu an sıkıntımız yok. Ama iyi bir tane şey istiyorum. Diğer kutumuz, yine geçiyorum. Silva. Güzel. Stoper. Stoper işimize yarar. Son bir tane kaldı. Bundan da güzel bir karakter var. Hadi. Yine geçtim. Jorginho mu? Nasıl okunuyorsa artık. Bu çıktı. Güzel. Şimdi buradan ilk efsanemizi açalım. Bu arada normalde üç efsane veriyordu. Bir tane maç yapıp dörde tamamladım. O kadar yani, onu söyleyeyim dedim. Puyol.
Oo.
Güzel.
En iyi defans.
Güzel, iyi defans aynen. Diğerini açalım. Evet, hadi. Hadi. Hadi oğlum. Beckham, onu alırım. Arshavin geldi. Beckham. Bir dakika, kimler var ona bir bakalım. Burada Ronald, bir Ronaldinho gelir mi? Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho, Ronaldinho, Ronaldinho. Carlos.
O Carlos.
Oo, Roberto Carlos. Ben bunu diğer hesaba istiyordum. Ah, ana hesabıma istiyordum. Bu çıktı ya. Lan Carlos. Ana hesabıma gelmedim. Bu hesaba geldin. Evet, bir tane totem yapalım. Bu arada burada bir sürü kişi var ya. Burada Ronaldinho ha. Ronaldinho'ya tıkladım. Biraz burada dolanalım.
Ronaldinho'yu istiyorum. Ronaldinho gelsin. Evet. Açıyorum. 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 Açtım. Maradona da gelse olur.
Geçmiyor dursun bence.
Evet, bu sefer dursun. İzleyelim. My Club. Efsanevi dedi. Gelsin hadi. Bunların hepsi bağımsız oyuncu değil mi?
Evet.
Maradona gelse iyi olur. Ronaldinho da gelse iyi olur. Sağ ayak Maradona çıktı şu an. Maradona değil. Farklı bir oyuncu.
Scholes galiba.
Ronaldinho da değil. Allah seni ne etsin.
Scholes aynen.
Scholes da iyidir. En azından ölü yaprak vuran bir kişi geldi.
Neyse versin.
Güzel. Scholes kullanırız belki.
Carlos da ölü yaprak vuruyor.
Carlos da mı vuruyor? Carlos daha iyi vuruyor hatta değil mi?
Hı hı. Aynen.
Neyse onu kullanırız. Dybala. Dybala'mızı direkt alalım. Bu doksan birlik bize gelen seksen kaçlık? seksen sekizlik mi?
sekiz. sekiz galiba. yedi mi?
Boateng'i alalım. Boateng. Nasıl okunuyorsa artık.
Bunun max'ı doksan dört oluyor. Şey, Dybala'nın doksan altı oluyor.
Stoper. Gerçi bizim stoperimiz var ama bir tane Puyol var.
Güzel bir G F. Bir tane var.
Bir kişi daha çıkmıştı. Onu kimdi?
Silva.
Silva. Gerçi Silva da Silva bundan daha kötü değil mi?
Hı hı.
Onu kullanırız. Mascarelli birisi güzel.
Bu da iyi. Jorginho'nun yerine girer.
Tamam. Sonuncusu Hector. Hector sağ bek miydi sol bek miydi?
Sağ bek.
Sağ bek mi?
Sağ bek yok değil. Sağ bekin sol beki ne oldu?
Tamam. Tamam güzel. Sol bek gelmesi kötü olurdu. Zaten şeyi oynatacaktım ben orada. Şeyi.
Carlos.
Aynen Carlos. Bundan açmayacağım. Buna gerek yok değil mi? Bu ne? Bu ne ligi?
<laughs> Japon.
Japon ligi. Bu her zaman duruyor zaten burada.
Geç onu. Aynen.
Her geldiğinde Japonya ligi var. Çünkü Konami Japon şirketi değil mi?
Aynen. Bence üç tane ondan aç.
Hangisini açalım ya? yedi yüz doksan myclub paramız var.
üç tane ondan aç. Daha
Barcelona topu açıyorum. Direkt direkt açtım.
üç tane haftanın takımı aç. Oradan çok iyi adamlar gelir.
Direkt açtım. Buradan ikon çıkma şansı var değil mi?
Var. Geç. Çıkmadı ama.
Çıkmadı ama ikon. Aynen. Ne çıkacak?
Ne siyah bence? Al sana siyah.
Joel Robles. Çok güzel siyah.
Ben
Kalecim de yok benim. Buradan kimler veriyor? Kimleri veriyor bize?
Kluivert ve şey Deco ve şey Cruyff.
Buradan en iyisi buymuş. Bu kim? Bu kaleci mi? Ha yok değilmiş.
Cruyff. <laughs> Oğlum G P yazıyor.
<laughs> Efe yazıyor bir an onu gördüm.
<laughs>
Evet burada birazcık gezinelim. Cruyff verirse bu arada iyi olur.
yüz bir oluyor.
yüz bir mi oluyor? Bismillah. Benim o zaman Mbappe ile dek. Ana hesaptaki Mbappe'ye. Bayağı benziyor. Lenglet'e niye girdiysem.
Lenglet çıkacak bence.
Çıkmasın ya. Benim stoperim var.
Hadi bakayım.
Hadi. Hadi oğlum bir Cruyff, Cruyff'unu alırız ya da Messi falan. Gerçi Messi'm yok değil mi benim?
Yok.
Cruyff, Messi. İkon.
Çıkmadı ilk.
İkon çıkmadı ama.
Çıkmadı.
Fekir verdi.
Peki.
Bir tane daha açalım. Hadi oğlum.
Aç hepsini aç ya.
Hepsini açmayayım ya. Biraz daha haftanın takımından açalım.
Haftanın takımı açma. Başarılardan verecek bir şeyler.
Yine ikon vermedi ya.
Araujo.
Allah seni ne etsin Konami.
Ondan açma. Başarılarla alırsın ondan.
Bir tane bundan açayım bekle. Bir tane bundan açayım.
Kim verdi? Pele, Pellegrini.
Pellegrini. Göğe iyi. Orta saha yoktu.
Aynen. Bir tane daha açacağım bundan. Bu sonuncusu bu arada. Diğerini full Barcelona açacağım.
Aynen. İ- İki tane.
Hadi oğlum.
Başarılardan alırsın biraz. Dene stoperim vardı.
Denayer diye bir stoperim vardı. Gene stoper verdi. Allah'ım. Hadi. Hadi oğlum ikon. İkon. Bakmıyorum. İkon. Pü.
Almanya.
Al sana ikon.
Lorente. Forvet mi?
Pü sana Konami.
Stoper mi? Forvet. Sona.
Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Hadi ikon. İkon bence geldi.
İkon. Allah seni ne etsin ya.
Aa bak. Başarıları topla, oradan daha iyi şeyler gelir.
Al sana ikon şimdi. <laughs> Ne yapalım biz bunu?
Dur dur videoyu şey yap.
Yok oğlum, her şeyimizi videoda göstermemiz lazım. Lütfen.
Tamam. Takımını da otomatik seç yap. Ondan sonra başarıları topla, bayağı iki yüz myclub'ın olur.
Buradan başarılarımızı alalım. Bayağı bu arada başarımız var. Güzel. Bunlar oha oğlum iki tane verdi lan. Evet arkadaşlar, ne yaptık, ne yaptık, ne ettik? üç yüz myclub'a, myclub'a, myclub'a tamamladık. üç tane, bir tane haftanın takımı, üç tane de şey açayım diyorum. Ne diyorsun? iki tane de bence haftanın takımına değer, haftanın takımından iyi şeyler bulduk çünkü.
Bence değmez Hafsa'nın takımına.
Kaleci istiyorum ya. Bana kaleci ver ya da Ronaldo ver ya da bir şeyler ver bana oyun. Bak gerçekten bozuşacağım seninle pes.
Bakayım. Sol açık.
Allah seni ne etsin inşallah, tamam mı? Bundan çıkmazsa gerçekten çok sinirleneceğim. Evet, mucize arıyoruz hocam dedik. Ümidi'nin
Aa yeter ama. Ben bile ben bile sinirlendim.
elli tane kutu açtım. Bu neymiş ya? Hadi oğlum son. Son mucize.
Oğlum bir an çıktı zannettim ya.
<sighs> Konami ile bozuştum arkadaşlar. Geçmiş olsun. İki gün oyuna girmeyeceğim. Hatta iki günden fazla da girmeyebilirim. Allah seni ne etsin Konami inşallah, tamam mı? Allah seni ne etsin. Takımımızı da şöyle bir gösterelim bu arada. Bir tane de başarımımız varmış. Onu da almıyorum lan. İnat değil mi?
Hı hı.
Sana boşuna para kazandırmayacağım Konami. Evet. Bu kadar. Bunları ben birazdan antrenöre çevir çeviririm veya yetmişten aşağılıklarını satayım diyorum İsa. Nasıl fikir?
İyi.
Üst zaten bana yeter.
Yedek takım nasıl?
Burada da bayağı var.
Yedek takım da çok iyi değil.
Stoperim var oğlum. Stoper oynatsana manyak.
<laughs> Maxlasana.
Allah Allah. Puyol oynatmıyor ya.
Maxlasana belki iyi bir hesap.
Şunları bir maxlayalım bakalım. İyi bir hesap olma yolunda ilerleyebilir.
Aynen maxlasan olur.
Ee, evet. Takımın son hali böyle oldu. Tabii daha şu an bitmedi yani koyacağımız şeyler. Bir sürü şeyler var. İmzalama tarihini yapacağım şuradan. Nerede lan Puyol?
Puyol kayıp. Puyol kayboldu. Ha Puyol şey aldı ya. Uf. Lan Puyol ya. Korkuttu bir an beni. Burada Puyol. Hangisini alalım? Takım ruhu hangisini artıyor? Bunu al ya. Tamam. Bunları da değiştirsem ne olur? Ben Puyol'u belki Roberto'nun yanında oynatmayı istiyorum. Tamam. Böyle güzel oldu. Ee, nerede o? Dybala'yı da kesin şuraya aldı değil mi? Doğru söyle. Dur. Dur. Dybala'yı buraya almış. Dybala'yı buraya mı koyayım diyor Nisa? Buraya mı koyayım Dybala'yı?
Yok yok diğer tarafa koy.
Zaten onu oraya koyacak. Tamam. Pozisyon bunları gizli forvet olsun.
Yani G F yap onu doksan altı.
Tamam. Güzel. Bu da burada doksan altı oynasın. Sesini kıssana. E, Benzema var burada. Başka santraforum var mı benim peki? Ondan koyalım diyecektim. Neyse Benzema da olur da. Yine de bir baktım. Burada yine Dybala var. İki tane Dybala bir oyunda oynatılıyor mu?
Oynatıl.
<laughs> Ama oynatmayacağım.
Oynatılmaz.
Ama oynatmayacağım. Gerek yok. Bu arada kalecim yok.
Oynatamazsın oğlum zaten.
Kalecim yok. Yani bildiğin kalecim yok. yetmiş dokuzluk.
yetmiş dokuzluk iyi yine de hiçbir şeyden iyidir.
Bu kim bu? Joel Robles diye biri. Garip.
Şöyle
Lan oğlum bu kime benziyor? Ben bunu birine benzettim ama. Kim bu tanımıyorum.
ne bileyim.
altmış bir takım ruhumuz var.
Şey Çukur'daki Mahsun'a benziyor.
Ya ne alakası var ya? Bu nerede oynasın? Bu doksan üç. Bunların hepsinin oyuncu pozisyonlarına bakmak lazım bu arada. Hangisinin nerede oynadığını bilmiyorum çünkü. Bunlar bana yeni çıkıyor oğlum. Bunların hiçbirini oynatmıyor ki. Evet, bir tane ikon gelmedi. Allah seni ne etsin Supercell.
Konami.
Bütün çıkan Supercell'i demediğimi bırakmadım Supercell'e zaten.
Supercell, Supercell'i kötülemek.
Konami. Konami, Konami. Bunu iyice Konami. Evet. Bir de Benzema'yı geliştirelim bakalım. Benzema en fazla kaç oluyor biliyor musun?
Ne bileyim oğlum.
<laughs>
Allah Allah, hepsinin sayıcını tutmadım. Sonuçta.
Ne bileyim belki sınır diye dedim. Benzema altlarda. Ha, burada Benzema. Bakalım kaç olacak en fazla. Burada burada benim takımım Fenerbahçe. Onu seçtim. Fenerbahçe'yi seçtim. Eski oyuncusu varmış. Adı ne onun?
<laughs> Neyse olmuş.
Ana eski oyuncusu dedin ya bu Fenerbahçe'nin.
Hı? Ha, ayı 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 ayı.
A ile başlıyor. O var takımda. Evet, burayı ileri tıklayalım bakalım. Bakalım. Benzema kaç oldun Benzema? doksan dört. Aferin sana. Biraz doksan dörtte takılsın. Zaten yeni bir santrafor çıkar herhalde. İnşallah. Bir de şuradan puan kullana tıklayacağım. Uzun bir video oldu ama kesilecek çok yer var tabi. Bakayım on sekiz dakika olmuş. O on bin beş yüz mü? Bismillah. Lewandowski mi alsam lan?
Al al oğlum, forvetin yoktu.
Lewandowski alayım. Biz bir <laughs> Lewandowski alıp gelelim arkadaşlar.
Allah az daha dili.
Ver bakalım. Evet arkadaşlar, Lewandowski'yi aldık. Ee, şimdi verecek Lewandowski'yi değil mi? Aynen.
Geç direkt. Zaten Lewandowski bilmiyor.
Direkt geçtim. Evet, Lewandowski'yi aldım. Santraforum yoktu biliyorsunuz. Vardı, Benzema vardı ama Benzema'yı bilmiyorum. Ben bir kanım ısınmıyor Benzema'ya. Niyeyse. Bir şeyler oluyor Benzema'yla. O yüzden Lewandowski'yi aldım. Hem Lewandowski daha iyi. Benzema'nın geliştirilmiş hali doksan dört. Lewandowski'nin normal hali doksan dört. Bunu geliştirdiğimiz zaman en fazla kaç? Oğlum aşinalığı yüzde yüz geliyor lan. Bir de aşinalığıyla uğraşmıyoruz.
doksan dört.
Şunu bir geliştirelim. Evet. Geç. Bu arada niye iki tane kırk iki binlik bastım ya? doksan yedi oldu bu da zaten. on dokuz seviyeymiş. Yetenek avcısı varmış bir de burada. Bunu da al. Ne bu? Bu ne oğlum? Neyse geç ya.
Ne o?
Bir tane adam. Tanımıyorum kim o.
Adam.
Adam mıdır nedir artık?
<laughs>
Serbest bıraktı, iptal et vardı. Geçtim ben de. Ee, buradan Lewandowski'yi de oyuna koyduğumuz zaman doksan yedi oldu, bilmiyorum.
doksan sekiz olması lazım lan oğlum Lewandowski. Maksadı mı?
Evet maksadım. üç bin doksan iki oldu be. Bayağı iyi oldu ha. beş yüz altmış beş maliyetimiz var.
Göyleri falan da yüksel. Sol açık.
Onları birazdan yükseltirim. Video çok uzun olacaktı. <laughs> Artık yani o kadar da montaj yapamam.
Kesersin oğlum.
Takım ruhumuz altmış iki. Tabii ben bunu geliştiririm. Belki bunu birazcık daha geliştiririz. Sonra çekilişle falan verebilirim dört bin şeyde falan. Ya da dört bin direkt ben kullanırım lan. Benim dört bin hesabım yok.
<laughs> Bence yedek hesap aç, öyle daha iyi.
üç benim eski hesabı verebilirim. Neyse.
Bunu kullanacağım.
Hoşça kalın. Takımımız son hali bu. Güzel oldu bence diye düşünüyorum. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.